Günaydınlar. Diyetteki Sosyolog kanalıma hoş geldiniz. Şöyle size yeni yapılar göstermek istiyorum. Çok güzel elit bir kesim oturuyor burada. Böyle temelden alıyorsunuz, para veriyorsunuz. Giriyorsunuz, daha uygun fiyatı oluyor. Güzel, temiz bir bina. İnşallah, bilmiyorum ya, kafam taşınmak için çok karışık arkadaşlar ya. Sistemli'ye geldik. Ee, fıstık herkes sistemliği biliyor. Burası şu an bana yakın. Şöyle e, sistemliğe gideceğiz. Alışverişlerimiz var. Mutfak sebze taşıyabileceğim kadar. O kadar çok işte. Bakın dolmalıklara var. Dolmalıklar geliyormuş. beş liradan da domates. Ben bir an önce her şeyimi hazırlayıp koymak istiyorum bir kenara. Şöyle görün arkadaşlar. Şöyle ya dolmaklar, bakın acur da var. Şöyle. Ya. Şöyle oyuncakçı var, kargo varmış. Kargo şirketi de var da kargonun adı yazmıyor. Şöyle gidelim.
Gerçek inek değil, inek.
Evet. Esma bir baksın bakalım. Heh. Esma şöyle bir baksın yine. <laughs> Eliflik diyor Allah. Ya bakayım. Şöyle. Ee, size alışveriş yaptım. O kadar susadım ki anlatamam. Şurada kızları aldım. Ee, çikolatalar var. Bisküvi istemişlerdi. Kendime kahve aldım. Mehmet Efendi aldım. Sarımsak kilosu otuz dört liradan. Kabak aldım. Ee, sekiz liraymış. Şöyle düşünsene, dolmalık yapacaksın. sekiz liradan alıyorsun. Onda ne kadar aldım? Şöyle yirmi üç doksan dokuz. Şöyle de e, salatalık aldım. Şöyle güzel e, şeylerimi göstereyim ben size. Ürünlerimi. Bir de yumurta aldım. Onu da göstereyim. Onu da buraya koydum. Birazdan en temizi yapacağım için her yeri topladım. Şöyle sandalyeler falan. Şöyle temizlik yapılacak. Şöyle de göstereyim. Ben şu perdemi de açayım. Ya bu kızların kitaplar hep böyle. Şöyle dolmalık sordum. Uygun fiyata e, geliyormuş. Yarını bekleyeceğim. Yarın alıp hemen yapmayı planlıyorum. Kızımı camide almaya gidiyorum. Çok güzel cami değil mi? Hele bir bahçesi var. Orada o bankta oturun. Yani e, manzara harika oluyor. <laughs> Dün ilk kez orada oturdum. E, aşureden dolayı çok harikaydı. Vallahi çok hoşuma gitti. Çok güzel bir yer. Vallahi çok seviyorum Fıstıklı. Fıstıklı çok seviyorum. Şöyle göstereyim.
Gel buraya annem. Şöyle dolmalıklar görüyorsunuz. Antep'te artık dolmalık mevsimi ve herkes dolmalık yapıyor. Ben de alacağım. Ee, gelecekmiş şey manava. Gider manavda alırım ya. Eşim akşama doğru ya erkenden ayırtırım, çocukla anlaşır. Gel buraya. Patlıcanımı şeyimi. sekiz liradan biberin kilosunu söylüyor. Patlıcanı da kaç dedi ya? Ona da mı sekiz dedi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Domates de beş kilo. Gel annem. Gel. Şöyle. Çocuklar içeride herhalde, oğlanlar çıkmış. Bilemiyorum. Gel bakalım. Günlük vlog olarak hem de diyet vlog olarak devam ediyorum arkadaşlar. Böyle devam edeceğim. Böyle. Şöyle manav da orada. Şu fıstık ağaçlarına bakın, toplamışlar fıstıkları fıstık. Yeşil şu an sadece şey hasatı yapılıyor. Boz fıstık hasadı. Ee, Eylül gibi de kırmızı gevel toplanıyor. Dua ediyorum. <laughs> Rabbim hayırlısıyla <laughs> villamızı tutup gidelim ya. Bakalım eşimle bakacağız. Son nokta karar verdim arkadaşlar. Buralar bana göre yaramaz ama kızım da okul başlamadan alırsak çok etkileneceğini sanmıyoruz. Ee, oradan da iyi bir öğretmen bulmaya çalışacağız. Yani Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın. Şöyle camimize de geldik. Çok hanımefendi hoca da böyle yollamak istersiniz bu camiye. Hanımefendi. Kızlar heyecanlı hanımlar. Onlar en küçük şeyle mutlu olan çocuklar. Şöyle diş fırçası aldık BİM'de. Biz BİM alışverişlerimizden vazgeçmiyoruz.
Altı da böyle.
Şöyle çok güzel böyle düşünün, tuvaletinizde şu şekil ıslak şekilde zemine yapıştırdığınız zaman duruyor.
Burası da yapışıyor de.
Hatta kuru bile durdu. Ee, fırçaları kızların gösterdikten sonra geçen size övdüğüm e, şey vardı. Antepliler, Antep'te olanları tavsiye ederim, bakın bir denersiniz ama bu e, çiğ köftelik yani şey köf, yağlı köftelik değil, çiğ köftelik.
Çarşamlara göre.
Bunu az bir şey şöyle bir avuç koyduğunuz zaman açlığı çoğalıyor ve e, leğeni kaplıyor. E, deneyen olursa da zaten e, fark edecektir. Şunlardan aldım kızlara, böyle şu sıralar ders çalıştığım için ben şey yapamıyorum. E, böyle e, pasta falan yapamıyorum. Bisküvilerini aldım. Esma Beren şu ara bu ekmeği e, taktı. Sekizler pasta ekmek diyor. Tam buğday ekmek bu. Herhalde hiç bakmadım ama sürekli gittiğimiz zaman bundan istiyor. Evet, buğday unuyla yapılmış. Bundan istiyor, Antep üretimi.
Böyle her yörende BİM'de bulunuyor. Bu Antep üretimi arkadaşlar. Bilmiyorum sizlerin de e, bulunduğu yerdeki e, firmaları yapıyordur. Şöyle de normal bir ekmeğimi aldım. Bir de incir aldık. E, iki kez gittik. Bir sistemliğe gittik alışveriş için. Bir de BİM'e gittik.
Ben hiçbir şeyi
Antep'te olanlar biliyor. <laughs> Yani ama şu bulguru göstereyim ben size markasını. Çentaş diyor. Çok güzel. Hatta bunun sistemli de büyükleri var. Çiğ köftelik yoktu.
Wow.
Onu kaça aldığımı bilmiyorum ya. Vallahi yoruldum ya. doksan olmuştur arkadaşlar. Her şey her gün artıyor fiyatlar. Rabbim herkese yardımcı olsun. Şöyle göster. Görüyor musunuz hanımlar? Ee, şey almıştım. Hatta küte. Antepliler ne diyordu? Dur bakayım. Acur. Çok tazeydi ya. Tam turşuluk acur. Taze sistemle de aldım. Ve benim Elif Gökçen'im, kızlarım çiğ köfteyi çok seviyor. Bugün yine çiğ köfte istediler. Ben patates tava yapmak istedim. Fırına atayım dedim. Hem sağlıklı hem de güzel olur diyor. Onlar hayır dediler. Bisküvileri yemiyorum arkadaşlar. Ben biliyorsunuz e, azalttım. Ama çiğ köfte de yiyeceğim. dört beş tane yiyeceğim ama etkilemez gibi bir şey. Şöyle. Bir de yürüyüş yapsam var ya çok güzel olacak. Böyle göstereyim ben size. Yemek yiyorum diye de aklınıza gelmesin. Neden? Ben dün çorba içmiştim. O çorbayla saat bire kadar e, geldim. Çünkü markete de uğradık. Orada işte e, bulgur aldık. İnce bulgur falan. E, yani oraları, evi temizledim. bir iki saat ev temizlemem sürdü. Dip bucak. Yani nereden baksan bayağı bir süre. E, ama e, açtım iki kahve tek içtim çayımı. Şimdiye kadar hiç içmedim. Çay gerçekten tüketmedim. Geldim eve, e, çocuklarla kahvaltımızı yaptık. Yine salatalık domates yedim. Ekstra bir şey yemedim arkadaşlar. Bir de bir incir yedim. İki tane incir yedim pardon. İncir yedim. Olur bir de bunları yiyeceğim. E, bitmiştir yani. Öyle çok da e, ben ekmek türevi bir şey yemiyorum. Ekmeklerim görüyorsunuz burada duruyor. Şöyle Antep üretimiymiş arkadaşlar. dokuz sekiz Şubat'ta üretiliyormuş. Ben de şaşırdım. E, güzel ekmek ama. Esma Veren isteyince alıyoruz. O ekmeği çok seviyor. Elif Gökçen e, ekmek yiyor ama ne olursa yiyor ama <laughs> o e, gidince böyle fırınlara falan istiyor. Geçen Gapkros'a gitmiştik. Orada da istiyor çeşit çeşit ekmekler, anlatamam yani. Kız ekmek düşkünü.
E, zayıf ama yani öyle çok kilolu değil. E, yağ bağlamıyor benim gibi. E, benim genetik yapım böyle. Ben boğazıma dikkat ediyorum. Doğum kilolarımdan dolayı dirençli kilo veriyorum. Ee, daha önce böyle değildim ama onu da söyleyeyim. Ee, son doğumumdan bu hale geldim <laughs> ben öyle diyeyim. Ya bir insülin direnci var ya da bir şeker, gizli şeker olabilir yani. Ama ben herhangi bir halsizlik falan yaşamıyorum. Kan şekeri düşüklüğü de yaşamıyorum. Çünkü e, sağlıklı beslendiğim için böyle bir şeyler yok ama gizli varsa bilemeyeceğim. E, geldik, yedik, içtik, ders çalıştım. E, Kwai için videolar ürettim. Oraya da beş tane hazırlıyorum. Kwai çok sorun oluyor, çok mesaj atan oluyor. E, Kwai şartları her gün zorlaştırıyor. Hep soruyorsunuz, kendini göstermeden oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Orada izlenmezsen sana para mara <laughs> vermiyorlar. Ama yakında normal e, biz ajanslarla çalışanlar ayrı, bir de normal kullanıcılar açıyor e, Kwai. E, yani izlendiğiniz kadar orada kazanacaksınız. Ajanslar, e, tanıdığım ajanslar zaten kendim çalışıyorum. Onun numarasını veriyorum. Bunu herkes biliyor. D M'den atan herkese ben veriyorum yani. Orada hiç hesaplara bakmıyorum, sorgulamıyorum bu kimdir, nedir diye. Zaten Deniz Hanım e, ilgileniyor, benim ajans sahibi. E, ondan sonra öyle yani Kwai'de kendini göstermedi hiçbir yerde para kazanıyor musun? Kazanamıyorsun arkadaşlar. <laughs> Özgüven meselesi, ahlak edep meselesi de. Ahlak edep boyutu da videonun içeriği de çok değişik bir şey. E, Kwai'de bin beş yüz dolara kadar, bin iki yüz dolara kadar kazananlar var, bin üç yüz dolara kadar. E, bunu da burada söyleyeyim ama onu kazanmak için de e, izlenmen gerekiyor. Yani iyi video içerikçisi. Bir yemek sayfası izlenir mi? Çok eskiler izleniyor arkadaşlar. Sorayım, yani soruyorsunuz ben de ona göre. Yeniler çok izlenmiyor ama iyi bir içerik, müzik, e, güzel yazı, kapak olursa izlenebiliyor. Meslekten aldı Kwai, ondan sonra komediden, dramadan, tüm her kesimden aldı. En çok da çoban, çiftçi, doktor, veteriner hekim aldı, öğretmen aldı. Orada öğretmenleri de görebiliyoruz aynı öğretmen kategorisinde. Aldı Kwai yani sadece sosyal medya hesaplarınızın on K üstü olması gerekiyor. Ama meslek grubuna da kuaför var Antepli. <laughs> Onunla da aynı ajanstayım. Onlar da mesela e, takipçisiz aldı. Instagram takipçisi olmadan. Bilmiyorum meslek alımı devam ediyor mu etmiyor mu diye. Buna da bir Kwai başlattım. Çok soran oluyor diyeme yetişmiyorum. Abla niye atmıyorsun? Hani sen video çektin <laughs> diyenler. Ya ben de çok yoğunum ya. Vallahi çok yoğunum. Yoksa size yardımcı oluyorum. Benim herhangi bir kazancım yok. Sadece video izleniyor. Onun dışında ajansla bir anlat, anlaşmam da yok. Eskide mesela şeydi, e, üye getirene vardı on dolar, yirmi dolar, kırk dolar. Ama şu an yok. Hepsini Kwai'de şartlara zorluyor artık. Çünkü kendileri kazanmak istiyor. Türkiye'ye yatırımlarını yapmışlar. Ama ben de benim için de iyi bir şey oldu ya. Geliştirdim video editleme şudur budur. Onu tabii ki YouTube'da taşıyacağım. O editlemeyi falan. Sizin böyle durgun videolar gelmeyecek.
Ay ay arkadaşlar ben ne yapayım ya? Bugün de yoruldum ya. Vallahi beslenmem böyle kızlar, siz ne yapıyorsunuz? Kilo da almıyorum. Kilo vermem durdu. İncelme moduna geçtim. Onu da söyleyeyim yani. Bu bulgur yesem de incelme moduna geçtim yani. Meyve yesem de etki etmiyor arkadaşlar. Yani kilo vermeme engel değil meyve. Demek ki sadece şu türevlerden bir de bulgurdan uzak duracakmışım. Bulguru da az yersem sadece formumu koruyabiliyorum. Kilo verdirmiyor ama eğer bulgur da çıkartırsam, yulaf kepeği yersem duruyor. Bu da Ülker'in bisküvisi. Şunu da göstereyim ve kapanışı yapayım. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen aboneler abone olursanız, zil açarsanız tüm videolarım size bildirim olarak gelir. Desteklemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.